Herkese merhabalar. Bugün çok çok özel bir e, bitkiden bahsedeceğim. Çin geveninden bahsedeceğim. Çin geveni Çin'de yüzyıllardır kullanılan e, şifa deposu bir şifalı bitki. Şifalı bitki. E, Çinler ömrü uzattığına inanarak kullanıyorlarmış şifa, Çin gevenini. Hatta hatta o kadar e, yaygınlaşmış ki sıvı şekilde direkt damardan e, verildiği durumlar bile var. E, Başka nelere faydası var? Arkadaşlar bağışıklık sistemi için çok çok önemli bir bitki. Bağışıklık sistemi derken böyle hani biraz kelime anlamı basit kalır ama şöyle düşünün bağışıklık sistemini. Üzerinizde çelik yelek vardır. Size bir kurşun isabet eder. O kurşun e, sizi öldürmez. Ancak uzaktan sapan taş yemişsiniz gibi olur. İşte bağışıklık sistemi bu. Yani çingeveni vücudunuzu bu derece hastalıklara karşı korur. E, artı strese karşı e, dayanıklılığı artırır, kalp damar sisteminizi korur, şekerinizi düşürür, e, virüs yok edici özelliği vardır. Yani çingeveni kullandığınız e, sürece vücudunuza herhangi bir virüs girerse yaşama alanı kalmaz. Kalsa bile size zarar verici boyutlarda olmaz bu. E, artı mide kanserine, kolon kanserine ve göğüs kanserine karşı da çok başarıyla kullanılmış. Başka kanser türleri, karaciğer kanseri dahil e, kanser türleri üzerinde de çok e, çalışmalar devam ediyor şu an. Çalışmalar devam ediyor derken arkadaşlar bu ortodoks tıbbı dediğimiz ama bize modern tıp diye yutulan bu sistem bunun maalesef böyle e, şifalı bitki olarak kullanmasına müsaade etmez. Ancak nasıl olur? E, Çingeven içindeki etken maddeyi kimyasal olarak elde edip de para kazanacak seviyeye getirirlerse o zaman e, izin verirler. Kendileri kazanacaksa ama. Öbür türlü şifalı bitki olarak maalesef müsaade etmezler. Peki Çin gevenini çok özel kılan bir özellik de nedir? Kemoterapi ile beraber kullanılabiliyor olması. Kemoterapi ilaçlarının e, zararlı etkilerini en aza indirirken e, faydasını da maksimuma çıkarıyor. Yani kemoterapiden e, en az zararlı ve en yüksek faydalı ayrılmanızı sağlar. Koruyucu amaçlı günlük sabah akşam birer çay kaşığı yeterli gelir. Hastalığın durumuna göre on altı grama kadar müsaade edilir normalde ama hiç olmazsa sabah akşam birer tatlı kaşığı doğal olan herhangi bir içecekle beraber alınması tavsiye edilir. E, hamilelerde, emzirenlerde kullanımı e, diğer şifalı bitkilerde olduğu gibi, yani şu ana kadar zararı tespit edilmemiş, buna dayanarak diyorlar ki tedbiren kullanmasınlar. O yüzden biz yine e, görevimizi yapalım, onlara da e, tavsiye edelim. Hamile ve emziren, emzirenler kullanmasınlar ama diğer sağlıklı insanlar mutlaka hayatına bir şekilde soksunlar çingevenini. E, şifalar olsun herkese.